Konusunda dediniz ki işte ikinci tura kalır, sonuçta bu olur. Peki şimdi ittifaklar var, yeni ittifaklar da geliyor. Dolayısıyla burada bir oy bölünmesine yol açabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Bakın Lale Hanım, matematik denen bir ilim var. İki turlu bir seçimdesiniz. Pastanın bir tarafta 3'e 4'e 2'ye bölünmesi bir şey değiştirmiyor. Yani siz 3'e bölündünüz diye öbürü %50'yi geçmiyor. Bugün Cumhur İttifakı'nın oyu 25 ile 30 arasında. İkisinin toplamından bahsediyorum. 25 ile 30 arasında. 30 diyecek olursanız %70 Cumhur İttifakı'nın karşısında. Okay? Bu %70 zaten %10'u HDP'de, %60. Bu birleşik değil ki. Yani kusura bakmasın kimse. Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti kimseye zorla istemediği yemeği yedirtemez. Kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nin taban seçmeni, İyi Parti'nin taban seçmeni. Ben tahmin etmiyorum ki anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesini istiyorum. Babacan anayasanın ilk 4 maddesini değiştirmekten bahsediyor. Ben zannetmiyorum ki İyi Parti'ye veya Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyi düşünen seçmen Davutoğlu'nu veto yetkisiyle Cumhurbaşkanlığı'nın ortağı olarak görmek istiyor. Ha? Bunlar gerçekler. Ben onları daha fazla eleştirmek veya onların kritiğini yapmakla görevli bir insan değilim. Ben onların rakibiyim. Ben onlara üyesi de değilim, ortağı da değilim. Bundan dolayı benim görevim Türkiye'ye doğruları söylemek. Türkiye'nin hizmetinde 20 senesini vermiş birisi olaraktan çok büyük mağduriyetler yaşamış, çok büyük ağır haksızlıklara uğramış bir insan ve bir aile olaraktan ben eğilmedim, boyun eğmedim, el öpmedim, diz çökmedim, çökmeyeceğim. Ben Cumhuriyeti satmadım, satmayacağım. Satmak istiyorlarsa, Cumhuriyeti satmak istiyorlarsa buyursunlar gitsinler Erdoğan'ın anayasaya karşı hile yapmasına hizmet etsinler. Etmiyorlarsa da Erdoğan 54 gün sonra tescilli emeklidir. Ondan sonrasında Türkiye'nin önü yeniden açılacaktır. Bu kadar.
Evet.